Bugün biraz kahve falındaki şekillerden, o sembollerin ne anlama geldiğinden konuşmak istedim. Fincanımızda çıkan her şeyin aslında bir mesajı var bize ama bazen ne olduğunu anlamakta zorluk çekiyoruz. Ben de sizinle en sık karşılaştığım sembolleri, anlamlarını, hatta birbirleriyle nasıl bağlantılı olabileceğini paylaşmak istiyorum. En azından fal bakarken biraz daha yorum yapabilirsiniz. İsterseniz biraz sohbet edelim. Bakalım fincanlarımızda neler var, en çok neleri görüyoruz. At sembolünden başlayayım. Hemen hemen herkesin falında çıkan at sembolü, at Murat'tır deyip geçmeyeceğim. Bu at kahve falında özgürlük ve güç demektir. Böyle genellikle yeni bir yolculuğun, değişimin ya da bize bir fırsatın habercisi olabilir. Mesela fincanın üst kısmında ise bu at önümüzdeki günlerde hareketli ve enerjik bir döneme gireceğinizi gösterir. Yanında yol varsa yol, köprü gibi semboller bu değişimlerin kolayca gerçekleşeceğini söyler size. Ama dikkat edin, yanında böyle yılan, akrep, böyle sürüngen, solucan gibi hayvanlar görürseniz yolculukta dikkatli olmanız gerektiğini söyler. Karşınıza engeller çıkabileceğini söyleyebilir. Şimdi kalp sembolüne geleyim. Kalp aşkla ilgili güzel bir işarettir. Sevgi, dostluk, samimiyet demektir genelde. Fincanın ortasında yakın bir yerlerde görünüyorsa ilişkilerimizde olumlu gelişmeler yaşayacağımızı söyleyebilir. Ama yanında böyle gül, çiçek gibi semboller görüyorsanız böyle partnerinizle daha romantik duyguların artacağı anlamına gelir. Ama kalp kırık ya da çatlak, çizgili, puslu gibi görünüyorsa ilişkilerinizde bazı sorunlar var, dikkat etmek lazım der. Hemen böyle bir yılan sembolüne geleyim. Yılan falda genellikle bir uyarı işaretidir bize. Etrafımızda kıskanan, bize zarar verebilecek birisi olabilir. Genellikle böyle fincanın kenar kısımlarında, gizli bölümlerinde görünür. Yanında kedi sembolü ya da böyle bir kırık semboller varsa bu kişi bizim yakın çevremizden biri olabilir der. Ama anahtar gibi bir figürle birlikte ise bu durumun üstesinden gelmek için bir çözüm var demektir. Kuş sembolüne bakalım. Bir kuş sembolü Güzel haberlerin habercisidir kuş. Fal sahibinin yakında önemli bir haber alacağını gösterir. Ama kuşun yanında böyle zarf, mektup, kağıt gibi şeyler görürseniz bize kesinlikle bir haber geliyor demektir. Ama kuşla birlikte böyle bulut, duman, sis gibi şeyler görebiliyorsanız bu haberin başlangıçta biraz sizin canınızı sıkacağı veya karşı tarafın kafa karıştırıcı olayların olabileceğini de söyleyebilir. Ev sembolü. Ev bize güveni ve huzuru gösterir. Aile hayatımızı gösterir genelde. Aile hayatımızda sağlam ve güvenli bir dönem olduğunu gösterir. Evin yanında böyle bir ağaç gibi semboller görüyorsanız bu aile bağlarının güçlü olduğu anlamını taşır. Ama evin yanında kapı, duvar gibi semboller böyle açık görünüyorsa dışarıdan gelecek etkiler veya değişikliklerin de olduğunu söyler. Çiçek sembolü bize mutluluğun ve başarıyı anlatır. Falda bir çiçek görmek her zaman kısa zamanda güzel gelişmelerin olacağını söyler. Çiçeğin yanında böyle kelebek, kuş, güvercin gibi <clears throat> figürler, semboller görürseniz hayatımızda güzel değişimlerin olacağını da söyler bize. Ama böyle kurumuş yaprak, çiçek gibi figürler varsa başarı biraz zorlukla olacak, kazanılacak der. Sembollerin önemi, nerede durdukları, nasıl bağlantılı oldukları birbirleriyle çok önemli anlamlar taşır. Fincanın neresinde çıktıkları da çok önemli bu konuda. Mesela fincanın üstü bize yakın geleceği gösterir. Orta kısımları şu anki durumu. Fincanın en dibi de geçmişi gösterir. Böyle sağ taraf olumlu gelişmeleri, sol taraf ise bize daha çok uyarıcı mesajlar verir. Mesela fincanımızda bir örnek vereyim. At, kalp ve kuş çıkarsa bu yeni bir yolculuğun, güzel bir sevginin haberinin bir arada olduğu enerjik bir dönemi söyler. Ama yanlarında yılan varsa mesela dikkatli olmamız karşımıza engellerin çıkacağını söyler. Son olarak da fal bakmak böyle sadece geleceği görmek değildir yani. Hayatımızdaki o anki enerjiyi, uyarıları da anlamak için bize güzel bir yol gösterici olabilir.
Umarım bu semboller size fal bakarken biraz daha yol gösterici olur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de fincanınızda gördüğünüz, anlamadığınız, açıkça beliren, görünen semboller varsa bunları bana bu videoyu ne zaman izlerseniz altına yorum olarak yazın. Ben size gördüğüm zaman yardımcı olurum. Hoşça kalın.